Ha. Hadi tamam hadi. Hadi Kerem, hadi. Oyun oyna. Koş.
Halil dede de Tails olsun. Halil dede uçuyor yani Tails. Halil dede sen Kerem'i yakalamaya çalış. Halil dede Kerem'i yakalamaya çalışıyor. Evet. <laughs> Halil dede, Halil dede senin koşuş var ya. Lan nereye gidiyor? <laughs> Kaç Kerem? Kaç Kerem? Geçen geçen sana karatede öğrettiğim gibi hadi.
Kaldır beni. Kaldır beni. Kaldır beni.
Hayır tamam kaldır. Kaldır. Kaldır dedeyi. Tamam kaç. Tamam gerek yok tamam.